Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ağızda kıyır kıyır dağılan çok güzel bir ev poğaçası yapacağız. Burada unumuz var. Zeytinyağı, oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı, yoğurdumuz, kabartma tozu, toz şeker ve tuz. Burada zeytinimiz, kapya biberimiz, dereotu ve maydanoz ve bir adet yumurta. Arasına koymak için de kaşar peyniri var. Güzelce bütün malzemeleri yavaş yavaş derin bir kase içerisine koyuyoruz. Güzelce bunları bir karıştıralım. En son dereotunu ve kapya biberi ekleriz. Ama öncelikle bunları bir güzel bir hamur kıvamına getirelim. Gördüğünüz gibi kıvamı da böyle. Şimdi kalan malzemeleri de içine döküyorum. Eşit bir şekilde dağılması için bunları son bir kez karıştıracağım. Siz içine maydanoz, dereotu koymak zorunda değilsiniz. Evde ne varsa kullanabilirsiniz. Böyle daha lezzetli oluyor. Şimdi güzelce alıyorum. Bir parça alıp elimde yuvarlayıp içine kaşar peynir koyacağım ve sonra kapatacağım. Bir dipnot geçeyim. Ben burada yumurta sarısı üzerine sürmeyi unuttum. Siz lütfen sürün. Ve üzerine susam, çörek otu da koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben burada sürmeyi unuttum ama siz mutlaka sürün. Sonuncuyu da koyuyoruz. Ve 180 derecede üzeri kızarıncaya dek pişiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi üzeri kızarınca hemen fırından alıyorum ve çok güzel nar gibi kızardı. Yumurta sürmediğim halde hala çok güzel gözüküyor ama siz de mutlaka sürün. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun sizlere.